Rekabet tutkunlarının tarzlarını konuşturduğu, ipi göğüsleyenlerin ödülüne kavuştuğu dekorasyon yarışmamız Yeni Bir Ev'den herkese merhaba. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ve işte karşınızda Evrim Akın.
Yeni bir evden Star T V'den herkese merhaba. Efendim bugün ikinci günümüz. Haftanın ev sahipleri Hacer Hanım ve Aybike Hanım için haftanın yarışmacısı, ikinci gün yarışmacısı Seda Hanım evi dekore edecek. Bakalım neler yapacak, görelim.
Buyurun bakalım, salon için nasıl perdeler seçeceksiniz?
Perdeler. Açık renk perde düşünüyorum tabii ki. Koyu renk perde kesinlikle düşünmüyorum. Ee, açık renklerde fon kullanacağım. Çünkü odayı boğmaması gerekiyor. O yüzden açık renk fon alacağım.
Peki her şey yolunda gidiyor değil mi?
Aslında gitmiyor. Ufak tefek aksilikler herkeste olduğu gibi bende de oldu.
Siz yine de akşam belli etmeyin hiçbirini.
Tabii ki belli etmeyeceğim. Benden herhangi bir açık yakalayamayacaklar.
Seda Hanım'ı tabletiyle baş başa bırakıp emektar ustamızın yanına gidiyoruz.
Ay bak burayı dağıttın. Nerede yastığın peki?
Neresi?
Bu. Ben tamam. Uh, zor işmiş vallahi.
Ve süreniz bitti.
Bitti.
Eller yukarı lütfen.
Ha tamam.
Eller havaya. Şöyle bakalım mı? Ay şuraya bayıldım ben ya.
Evrim Hanım.
Canım. Bu çok mu? Ay ellemiyorduk değil mi?
Ne diyorsunuz?
Dokunmak yok Seda Hanımcığım.
Ama şeyim ya ben, simetri var ya bende.
Yerdeki ay, o, o da.
Hadi bu da gözükmüyorsun.
Seda Hanım'ın sabah bu halde teslim aldığı salonumuza neler yaptığına bir bakalım. Salonun dekorasyonunda pastel renkler tercih eden yarışmacımız oluşturduğu retro tarzla dikkat çekiyor.
Fon perde mi arıyorsunuz? En yeni fon perde modelleri en uygun fiyatlarla perdesiparisi nokta com'da. perdesiparisi nokta com'dan vereceğiniz fon perde siparişlerinizi aynı gün kargoya teslim ediyoruz. Üstelik koşulsuz iade ve değişim, kredi kartına on iki taksit, dünyanın her yerine ücretsiz kargo ve kapıda ödeme imkanıyla. perdesiparisi nokta com'u ziyaret etmeden fon perde almayın.
Mutsuz pencerelere son. Perdesiparisi nokta com.